Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi popitimizi aldık ve seslerimizi çıkartacağız.
Dur, ilerlerine geçiyor.
Hadi bakalım başlayalım. E, Mahir ses çıkarttı neyse. Arkadaşlar bunu Irak'tan aldık bu popiti. Mahir ya artık kamera çekmem bak. Kameradayım şimdi. Mahir bilmiyor ya. Şimdi bakalım arkadaşlar. Böyle. Ben kamera elimde olduğu için yani şey yapıyorum. Bir de bu popit var. <laughs> Ya Mahir çok yapmalı.
Çok ses getiriyor.
Evet bu çok ses getiriyor. Arkadaşlar bu sesli tarafı bir de. Yani sesli tarafı da var. Durun hemen yapayım.
Bu çok yumuşak.
Çok güzel arkadaşlar bu popit.
Bu
Şimdi Mahir'cim bu. Bu kalplisi çok seviyorsunuz kesin arkadaşlar.
çok ses çıkartıyor.
Kalp kalpli bence çok güzel. Ama çok ses çıkartmıyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Mahir'cim.
Ama dur.
Ee, bekleyeceğiz arkadaşlar. O zamana kadar böyle popitle oynayalım. Bu popiti çok seviyorum. Arkadaşlar gitsin. Çok seviyorum ama bu popiti.
Sen seviyorsun.
Arkadaşlar bunu seviyor musunuz?
Ben çok seviyorum.
Birazcık ben de. Şimdi versene popiti Mahir. Arkadaşlar şimdi verdi Mahir. Bunda da ses çıkamıyor.
Evet. Biraz.
Çünkü çok sert.
Evet. Ben bu ikisini beğendim.
Dur.
Ben bunu ve bunu.
Arkadaşlar bu, bu Mahir'in popiti biliyor musunuz? Mahir'in popiti. Sanmayın benim arkadaşlar. Mahir'in popiti. Mahir aldı Mahir. O sertti bile sen aldın. Bir de arkadaşlar bunun böyle e, A B C var. A B C'yi görünmüyor ama. A B C'si falan bu A B C ile ilgili. Arkadaşlar şimdi güle güle Mahir çok şey yaptı.
Aa gördüm ben.
Hadi bakalım başlayalım. Güle güle.